Gelsin. Kesilmiş ağaç gövdesi.
Ee, odun değil.
Odun değil.
Değil.
Bunu parçalarsak odun olur.
Evet.
Bu bütün.
Gövdesi.
Tomruk gibi mesela.
Bir harf rica edebilir miyim?
Alalım. Tomruk bütün olanına.
Ee, bir, yani acaba karşılaştığım bir şey mi ya?
Kesinlikle. Çünkü deyimlerde falan var efendim. Görmemiş olsanız böyle. Mesela demezler ki kimseye tomruk gibi uyuyor.
Bir harf daha alayım, durdurayım.
Aldık mı o harfi? Peki.
Aldım. Küçük ya.
Kütüktür kendileri.
<laughs>
bin altı yüz yaptık kasayı. Mutfaklarınız nasıl?
İyi, fena değil.
Böyle hazır çabuk yemekler.
Yaparım.
Tamam, güzel. Hamur işini sever misiniz?
Ya, uzak durmaya çalışıyorum ama severim.
Tamam. Yani pratik yemeklerden hoşlanıyorsunuz. Hamur işinden hoşlanıyorsanız kesinlikle bildiğiniz bir şey.
Ne gelecek acaba?
Görelim efendim. Efendim bir hamur türünün Fransızca bin yaprak anlamındaki bir sözden türemiş olan adı.
<laughs> Hamur türü.
Hamur türü bin yaprak.
Türü.
Fransızca bin yaprak demek.
Keşke Fransızcam <laughs> olsaydı.
Vallahi bu kadarı vardır ya.
Var mıdır?
Aslanım vardır.
Ee, bir harf alayım. Durdurdum.
Zaten yani ne kadar türlü türlü hamur var ki? Gidip de mesela efendim bakkal, bakkal değilse de marketten aldığımız hamur var mı? Var. Bu işte.
Marketten al. Yu- değil.
Mesela talaş böreği yapacaksınız.
Milföy.
Milföy. Haydi gelsin yenisi. Şimdi tırnak içerisinde fena halde naftalinli bir tabir var.
Oh.
Siz bunu günümüz Türkçesine çevireceksiniz ki o da son altı harfli cevabınız olacak. Bir birleşik kelimedir. İki kelime yan yana gelmiş bu tabiri oluşturmuştur. İşte eş anlamlısı sorunun içerisinde. Hissi kablel vuku. Amin. Tabirinin Türkçe kökenli karşılığı.
Ee, bunu kullanıyorlar da. Ee,
Vuku bulmak.
evet.
Meydana gelmek.
Gerçekleşmek, olay, gerçek.
His, zaten his. Kablel. O kadar alayım.
Kalpten, içten. <laughs> İçten.
Hı.
Bir harf alayım, durdurayım çünkü gerçekten naftalin neymiş? Ee,
Yani bir şeyi diyor ki olmadan, o şey olmadan hissetme diyor.
hissetme. Altıncı his gibi bir şey mi?
Gibi bir şey. Bir şey olmadan o şeyin olacağını hissetme. Vuku bulmadan hissetme.
Ee, harf alamıyorum değil mi?
Güvenirim vuku bulma.
Ön sezi.
Ön sezi efendim.
Rejideki arkadaşlara söyleyelim, sizin sinyali biraz erken versinler. Çünkü duyduğunuz zaman maşallah bir anda cevap geliyor karşınıza. Şu anda durum şudur efendim, altı harfli cevapları bitirdiniz. Bu soruyla birlikte yarışmanın tam ortasında olacaksınız. iki dakika yirmi üç saniye gibi gayet dengeli bir süreniz var. Son yedi soruda altı harf alabilecek durumdayız. Buyurun. Bu da ilk yedi harfli cevabın sorusu. Bir tesisattaki bir toplama alanındaki bir tankta mesela kaçak gaz veya sıvıya ne diyoruz?
Aha. Kaçak diyoruz. <laughs> Ne diyoruz?
Kaçak demiyoruz. Yani diyoruz aslına bakarsanız bu boruda kaçak var.
Ee, aha. Evet diyoruz.
Veyahut da bu tankta kaçak var diyoruz da
Harf alıp durdurdum.
aldık durdurduk.
Sızıntı.
İşte bu daha güzel oldu. üç bin iki yüz puana çıktı kasa. yedi harfli cevaplar bitmedi daha efendim. Buyurun. Bu batı kökenli bir kelime. Daha doğrusu bu bir tıp terimi.
Hı.
Bakalım karşınıza çıkmış mı? Canlıdan
Biyopsi. Değil mi?
bilmiyorum.
Biyopsi.
O muydu biyopsi?
Biyopsi.
Bilmiyorum.
Evet, değil mi?
Biyopsi.
<laughs>